Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar. Burada büyüklerimizle beraber Ramazan bayramını beraber e, akrabalarımızı ziyaret ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Hayırlı bayramlar.
Evet amca.
Alemlerini bayram mübarek olsun.
Düşüncelerini alalım.
Allah razı olsun. Bayramınız mübarek olsun hepinizin. Tüm Müslümanlar alemlerini bayramlarını mübarek olsun.
İslam aleminin bayramı mübarek
Niyetleri kabul etsin.
Amin inşallah.
Beraberlikleri bozmasın Rabbim.
Herkese hayırlı bayramlar diliyoruz. İyi bayramlar diliyoruz.
Hayırlı bayramlar.
Amcaoğlu bayram mübarek olsun. Saygılar.
Hepinize de bayramı mübarek olsun.
Hem bu cihanda hem öbür cihanda.
Evet Bekir amca, duygu ve düşüncelerini alalım.
Nasılsın? İyisin inşallah. Bayram mübarek olsun. Ne yapıyorsun?
Allah razı olsun elhamdülillah inşallah.